Fiat Doblo aracımız var. Amortisörün sağ sol üst takozları değişmiş. Maalesef ters takılmış arkadaşlar. Yani ters takıldığı için kasıntılı çalışıyor ve sağ taraf sol taraf direksiyon çevirmelerde hafif çukurlarda kart kurt kart kurt diye sesler çıkarıyor. Şimdi o aracın amortisörleri niye ters takılmış ona bir bakacağız arkadaşlar. Araç 103.978 kilometrede ve kutularında sağ yazdığı zaman sola takılıyor, sol yazdığı zaman sağa takılıyor. Bunlar da ustanın kafasını karıştırabiliyor.
Mustafa abi.
Şu pul şuraya değiyor. Normalde şu pul ta şurada olması lazım. Yani şu yuvarlak tam şurada olması lazım. Bu da buraya değiyor. Şu yuvarlak tam şurada olması lazım. Taktığımızda göreceksiniz. Bekle. Şunun çıkması için şuraya. Niye böyle zor sıkılıyor, sökülüyor? Sök.
Evet, su gideri de tamamen tıkanmış arkadaşlar. Yağmur yağsa taşıyacak. Şu pislikleri buradan alacağım birazdan. Amortisörün birini söktük, dağıttık. Öbürünü de söktük arkadaşlar. Bunu da çıkaracağız. Bunu bu amortisöre takacağız. Bundan çıkanı da buna takacağız. Değişmedik. Eskisi bunlar. Askı rotları değişeceğiz sadece. Askı rotlarında ufak bir vuruntu var. Burası sağ tarafı. Sol tarafın dikkat ederseniz eskisi arkadaşlar. Şuradaki seri numaralarında kutuda sol yazıyor. Sağa takmak zorunda kalıyoruz. Sağ yazanı sola takmak zorunda kalıyoruz. Çünkü fabrikasyon bir hata var. Orijinal kutularında maalesef ki maalesef ustalarımız da bu yanılgıya düşüp orada yanlışlık yapıyorlar. Arkadaşlar yanlış taktıkları için burası ezilmiş, görüyorsunuz. Şimdi yerine oturtturuyoruz. Kaldır Hamido. Heh, tut öyle. Tut canım benim. Bir insan amatör takozunun yerini yurdunu bilmiyorsa o dükkanı açmasın arkadaşlar ya. Yemin ediyorum var ya. Böyle bir şey olamaz ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ortalı durdu. Artık hiçbir yere değmeyecek. Kaldır. Tut öyle. Azıcık daha kaldır.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Azıcık daha kaldır.
Açık daha.
Sağ sol oynat. Tamam.
Buranın tekerini takarsın Selman. Tamam. Öbür tarafı da sıktın mı? Mazgalı takayım ben mazgalı. Mazgalı takayım mı?
Yok usta.
Tabancamız güçlü değil arkadaşlar. Sonra üzerinden anahtarla geçiyoruz. Fren balataları da lokum gibi oldu mu? 103.978 kilometrede aracımız arkadaşlar. Gram ses kalmamış. Tümseklere mümseklere vurdum. Yani anlayacağınız arkadaşlar, meslektaşlarım da hata yapabiliyor. Ben de hata yapabilirim. Önemli olan bu hatayı, açığı kapatmak arkadaşlar. Evet. Sıkıntısız bir vaziyette şu anda gidiyorum. Gündüz gece satır satır hece hece. Arkadaşlar iki tane Zerot 150 150 300 lira. Bir takım ön balata 320 lira. 307 tipi çıkıyor. Büyük Albea tipi. Bu aracın arkadaşlar 600 lirada işçiliği var. Araba Hacı Bekir lokumu gibi oldu.